Top bir kez daha Hüseyin Özbek'te. Hüseyin. Orada bir verkaç şansı. İsa çevirecek mi topu İsa? Çevrilen top. Orada bir top kaybı. Hüseyin vuruyor. Penaltı diyor. Engin Atmaca. İscehisarspor penaltı kazanıyor mücadelenin 37. dakikasında. İscehisarspor penaltı kazanıyor. Engin Atmaca tereddütsüz noktayı gösteriyor. Yunus Emre Dinler'le Hasan Küçüksarıcıoğlu karşı karşıya. Yunus Emre vuruyor topu ağlarda. İscehisarspor golü buluyor. Mavi Beyazlar Yunus Emre Dinler'le 1-0 önde mücadelede. As Mhndslk Mahmut Köyü 1453 Gençlikspor karşısında İscehisarspor 1-0 önde. Orada bir verkaç. Şimdi defansın arkasında bir uzun top şansı. Çalımla attı, açtı ortaya. Bir kafa topu ağlarda. Yunus Emre yine. 2-0 yapıyor Yunus Emre. İscehisarspor mücadelede fark 2'ye çıkarıyor. Mavi Beyazlar. Arka direkte bomboş Yunus Emre. Yunus Emre Dinler'in golüyle. Mavi Beyazlar 2-0 yapıyor. Ali Balaban'la kutluyorlar bu gol sevincini. İscehisarspor 2. O değil bu. İbrahim Nane.
Serdal Koca'dan uzun bir top. Yunus Emre Dinler, Alperen. Orada bir uzun top. Defansın arkasına şimdi gol pozisyonu olabilir. Karşı karşıya vuruş, top ağlarda 2-1. Top ağlara gidiyor. As Mhndslk Mahmutköy 1453 Gençspor. Farkı 1'e indiriyor. Emre Yeşildağ'ın golüyle. Mücadele durum 2-1. Bakalım kalan yarım saatte daha neler olacak bu kritik maçta. Bu müthiş mücadele, 3 gol var. İscehisarspor 2, As Mhndslk Mahmutköy. Hüseyin Özbek. Bir çalım. Orada seken top öne düştü. Defans arkasında Kadir vuruyor, top ağlarda 3-1. Kadir Yıldırım bu kez golü buluyor. İscehisarspor maçta farkı tekrar 2'ye çıkarıyor. Kadir Yıldırım'la durum 3-1. Aşırtma gol atıyor Kadir Yıldırım. O da golü Ali Balaban'la kutluyor İscehisarspor Teknik Direktörü. Dakikalar 68'i gösterirken tekrar 2'ye çıkıyor. Evet değerli Spor Afyon YouTube izleyicileri, İscehisar'dayız. Seyhan Kılıçarslan, İscehisar Belediye Başkanı ile beraberiz. Öncelikle tebrik ederiz.
Herkese teşekkür ederiz. Herkese merhabalar. Gerçekten güzel bir maç oldu bugün. Bu hava şartlarında, bu yağmurun altında bütün futbolcularımızı tebrik ediyorum. Bize güzel dakikalar yaşattılar. Güzel 3 tane gol attılar. Çok mutluyuz, memnunuz. İnşallah başarıların devamını diliyoruz. Her zaman takımımızın arkasındayız, destekçiyiz. Daha güzel günlere, daha güzel maçlara diyelim inşallah. Teşekkür ederiz.
İscehisarspor değerli galibiyetlere devam ediyor. Geçen hafta 6-0 deplasmanda galip geldi. Bu hafta galibiyetlerine devam ediyor. Bundan sonrası için neler olacak? Siz neler düşünüyorsunuz?
Bundan sonra kaybetmek yok diyoruz. Hep kazanacağız Allah'ın izniyle. Biz de hep destekçisiyiz. Elimizden geldiğince de maçlara katılacağız. Destek olacağız hep birlikte.
Teşekkür ederiz. Başarınızın devamı diliyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
İzleyicileri, röportajlarımıza devam ediyoruz. Yunus Emre Dinler'le beraberiz. Bugün 3-1 galip geldiniz. As Mhndslk Mahmutköy 1453 Gençlik Spor karşısında İscehisarspor olarak neler düşünüyorsun?
Bugün hava koşulları biraz zorluydu tabii. Zemin biraz ağırdı. Zeminin getirdiği zorluklarla rağmen güzel bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. İki takım da ortalar oynuyor. Biraz Mahmutköy'ün durumu biraz daha bize göre daha kötü tabii.
Onları daha yukarılara çıkarmamak için iyi savaştık, iyi mücadele ettik. Sonuç olarak kazandık, mutluyuz. Yolumuza devam edeceğiz. Üst sıralara doğru devam edeceğiz inşallah.
Bugün 2 gol attın. Yükselişiniz devam ediyor. 2 haftadır galibiyetlere devam ediyor. İkinci lige artık da fırtına gibi başladınız.
Evet. Evet.
İscehisarspor. Neler düşünüyorsun?
Ya İscehisar'ın hedefi her zaman üst sıralar olacak.
Neler yapacak İscehisarspor bundan sonra?
Burada Ali hocalarım, Emre hocam, Barış abi sağ olsun çok yardımcı oluyorlar bize. Her türlü desteği, her türlü imkanı sağlıyorlar. Hedefimiz hep üst sıralar inşallah. İlk 3 sıranın içinde bitirmek istiyoruz ligi.
Evet. Afyon futbolu nasıl görüyorsun sence geçen sene ve bu sene oranla özellikle?
Afyon futbolu tabii bize söylemek çok düşmez. Yaşımızdan gereği çok hani büyüklerimiz var. Onlara daha çok şey düşer. Hani benim gördüğüm tarafıyla daha doğrusu hakemlerin biraz daha geliştirmesi lazım kendisini. Hakem konusunda biraz daha çok kötü durumdayız. Bütün maçlarda bazı bir iki tane hakemimiz var. Onlar gayet iyi. Onun haricindekiler maça çok etkiliyorlar skor anlamında. Onun haricinde herkes birbirine saygılı. Biraz da tabii kavga dövüş çok fazla çıkıyor. Onların azalmasını temenni ediyoruz. Tek dileğimiz bu yani. Bu şekilde.
Teşekkür ederiz. Başarınızın devam ediyoruz.
Rica ederim. İyi yayınlar abi. Sağ olun.
İscehisarspor Teknik Direktörü Ali Balaban'la beraberiz. Hocam 2'de 2 yapan bir İscehisar. İkinci yarıda fırtına gibi 6-0 ve Sarık karşısında. Bugün As Mhndslk Mahmut Köyü Üniversitesi Özkan karşısında 3-1 galip geldiniz.
3-1.
Neler düşünüyorsunuz?
Ya kendi adıma mutluyum. Sonuçta bu bir uzun serüven, lig, maraton. İlk yarı istediğimiz sonuçları alamadık. Biraz önce Yunus Emre kardeşimizin dediği gibi de hakem hatalarından çok biz dert yandık. Ama biz yine hakem hatalarına dert yanmadan daha iyi bir şekilde hazırlandık. İyi bir konuma geldik. Güzel hazırlık dönemi geçirdik. 3 tane hazırlık maçı yaptık. Kuvvetli takımlarla oynadık. Kendi şeyimizi de gördük yani burada başarımızı da gördük. Bugünkü oyunda daha da farklı olabilirdi. Çünkü oyuncularımın hepsinde bir gol atma isteği vardı. Kimisi attı, kimisi atamadı. Sonuçta bir sonraki maçı inşallah onlar da atar. Bizim önceliğimiz 3 puan alıp ligi iyi bir yerde bitirmek. Ne şampiyon olma gibi bir düşüncemiz var, ne de küme düşme gibi bir düşüncemiz var. Bugün oynanılan oyunla zaten bu takım hiçbir zaman için küme düşmez. Bugün de puanımız 23'e çıktı. Yani ilk 5'in içerisinde bitiririz de nerede bitiririz onu bilmiyorum. İkinci yarıdaki hedefimiz gidebildiğimiz yere kadar maç maç düşünerek önümüzdeki hafta Ayvalı ile oynayacağız. Yani hiç lider bir takım, namağlup evinde oynayacak.
Lider bir takım.
Güzel transferler yaptı. Ben 3 yıldır bu takımın hocası olarak 2 sene yardımcı hoca, 3 senedir A takımın gerçek hocası olarak bir tane transfer yaptırmadan devam ediyorum. Bizim şeyimiz belli. Ya İscehisarlı olacak veya İscehisar'ımızın gençlerinden olacak veya onların şartlarını kabul eden herkese bizim kapımız açık dedik. O şartlarda oynuyoruz. Biz de isteriz ki Emirdağ'dan giden çok kaliteli oyuncular vardı. Biz de alabilirdik.
Büyük para harcamadan.
Tabii sonuçta Güzel para harcarsan ben şunu söylerim her zaman. Normal ideal takımına 4-5 tane sağlam oyuncu alırsan, transfer edersen Afyon Süper Amatörü'nde şampiyon olmak çok kolay. Bu basit ama biz zorun deniyoruz. Hiçbir zaman için transfer yapmadan. Geçen sene de birinci amatörde grubumuzdaki kişiler, playoff'takiler hepsi transfer etti. Biz hiç sıfır transferle birlikte ligi şampiyon olarak bitirdik. Bu sene yine güzel parolayla başladık ama Barış kaptanımız sezonun başında ameliyat oldu. Emre Bayram kolunu kırdı. Muhammed Uçaş daha sezonun ilk maçına çıkmadan Antep'e çalışmaya gitti. Biz şimdi para vermediğimiz için de oyuncuya niye gidiyorsun diyemiyoruz. Geçen hafta Muhammed Uçaş ilk 11'deydi. Bu hafta Tekirdağ'a gitti çalışmak için. Böyle sıkıntılarımız oluyor. Yani akşam bir 11 yapıyoruz. Sabaha döndüğümüzde 11'den 2-3 kişiyi değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ama para verdiğin zaman oyuncu senin tapulu malın gibi oluyor. Hiçbir yere gitmiyor. Tek işi o. Haftada 4-5 antrenmana çıkıyor. Öyle olunca daha rahatlar ama biz dediğim gibi bir aile havasında gelen hiçbir futbolcu gitmek istemiyor. Çünkü burada bir sevgi var, saygı var, bir abi kardeş havası var. Ben her zaman derim yani. Bugün Yunus Can Akkaya bir sürü gol kaçırdı ama hepsi ona sahiplendi. 2 haftadır bir kötü gidişatı vardı. Onun değişmesi için uğraştılar ama olmadı. İçeride gönlünü aldık yine inşallah. Çünkü bunlar bizim gencimiz. 30 yaşının üzerindekiler belli bir yere kadar oynayacak ama ondan sonra yine onlara kalacaklar. Bir de şu var. Taşıma değirmen suyla bu işe dönmez yani.
Kesinlikle hocam.
Şimdi Emirdağ ilk yarı şampiyonluk parolasıyla kuruldu, dağıldı. Şimdi Ayvalı şampiyonluk parolasıyla kuruldu. Geçen hafta berabere kaldı. Belki bu hafta da berabere kalmış olsaydı onlarda da bir silkelenme olacaktı. Ama sonuçta 3 puan alarak güzel iş başardılar. Haftaya bizimle oynayacaklar. Belli değil. Sonuçta biz maç maç gidiyoruz. Biz oradan puan almaya gideceğiz. Bizi ilgilendirmez yani. Bizim bir hedefimiz var. İlk 5'in içerisinde nerede bitirsek orada bitireceğiz. Ayvalı'nın şampiyonluk ümidi var. Çakırköy, Susuz onlara yakın. Ama biz dediğim gibi bizim herhangi bir onlara bir ilgimiz de yok, bağımız da yok. Biz çıkacağız aslanlar gibi. İlk maçta burada 36. dakikada Kadir'le tribün tartışmamış olsaydı biz o maçtan da puan çıkaracaktık ama orada oyun koptu. İlk yarı 1-0, ikinci yarı 3-0 maç sonuçlandıydı. Ama inşallah deplasmanda oynadığımız oyunları daha iyi oynuyoruz. Geçen hafta Sarık maçında çok güzel oynadık. Yani kalemize gole kapatıyoruz. Bu hafta da bir gol oldu ama olmayabilirdi. Çünkü gol aradıkça gol pozisyonu veriyorsun. Bizim en büyük sıkıntımız o yani. Skorun üzerine yatma diye bir şey bugün gördünüz. Yani tribünler bile diyor ki 3-1 yeter. Ama oyuncular istiyor atsın ya. Yani sonuçta atsın. Zevkli oldu. Mahmutköy bastırdı. Biz bastırdık. Ha, onların bir şeyleri var sonuçta 5 puan. İnşallah onlar da yani Rabbim yardımcıları olsun. Kolay değil yani. Aynı duyguyu ben de yaşadım. İnşallah yani sıyrılabilirlerse ne mutlu. Keşke hiçbir takım düşmesin ama mecburen yani bu kader yani. 3 takım düşüyor. Birisi düştü. İkisi de kim olursa bizim için herhangi bir önem arz etmiyor yani. Biz kendimize bakıyoruz. Gelecek yılın takımını oluşturmaya çalışıyoruz ama buradan da şunu demek istiyorum.
Bir takım tüm parayı sarf ediyor. Diğer takımlarda bakınıp duruyor. Öyle olacağına kendi köyünden oynat, kendi ilçenden oynat, kendi memleketinden oynat ki geleceğe dair biraz daha şey olsun. Biz düştük ama düştükten sonra bir takım kurduk, oluşum yaptık. Güzel bir şekilde çıktık ve bizim futbolcuya ihtiyacımız yok yani. Bir şekilde biz çeviriyoruz yani. Gençlerimiz de aynı şekilde. Tek bizim sıkıntımız futbolcularımızın çalışması. Afyon'daki takımların hepsinin cumartesi pazar tatil. Bizim cuma günü tatil olduğu için futbolcuların işveren izin verirse geliyor. Vermezse gelmiyor. Yarın genç takımımızın maçı var. Onlar da işte çalışıyor. Mermer fabrikasında çalıştığı için belki onların da çoğu gelemeyecek. Bu sefer ilk 11'i zor çıkarıyoruz yani.
Evet hocam.
Öyle sıkıntılar yaşıyoruz ki biz gençlerimiz de gelişsin diye uğraşırken burada adam sonuçta biz para vermediğimiz için genç takımda, büyük takımda verdiğimiz maç başı da onun o günlük yevmiyesini bile karşılamıyor. Allah razı olsun. Hepsi sevdiği için geliyor. Biz de ne yapıyoruz artık? Gelenlerle birlikte bir oluşum yapıp bir hafta birisi geliyor, bir hafta birisi geliyor. Genç takımdaki amacım zaten büyük takımda süre veremediğim için orada oynatıp geliştirip büyük takımda oynatmak. Bugün Beytullah Mermer 90 dakika boyunca çatır çatır top oynadı yani. Böyle şimdi keşke diğer takımlarda yetiştirdiğiyle oynansa, övünse ama ne yapıyorlar? Veriyor 100 bin, veriyor 150 bin, devre arasında veriyor 60 bin, topluyor oyuncuları. Bu bir övüntü değildir yani.
Evet hocam.
Öyle dolunca ne oluyor? Amatörde bir takım çıkıyor. Geçen sene ben bir takım için dedim ki gelecek yıl kapısına kilit vurulacak. Vuruldu. İsmini de söylemek istemiyorum. Süper amatördeydi. Ne oldu? Harcadılar. Şampiyonluk parolası. Bal Ligi öyle basit bir şeydi. 2 yıl ben içerisinde yaşadım. Gideceğin otelin parasını ödeyemeyecek durumda bile olacaklar yani çoğu şey. Çok zor yani. O yüzden şurada kendi çocuklarından yetiştirebiliyorsun. Amatörün amacı odur zaten. Çocuklarımızı kötü alışkanlıklardan korumak, iyiliğe sevk etmek. Bizim amacımız bu yani. Yoksa başka bir şey yok yani. Dediğim gibi gelecek yıl İscehisarspor şampiyonluğa kurar mı? Kurar. Ne olacak? 4-5 tane bas parayı al oyuncuyu, takımına monte et, al bitti. Bu iş bu kadar.
Teşekkür ederiz hocam. Başarınızın devamını.
Rica ederim. Geldiğiniz için ayağınıza sağlık. Ben